HPV virüsü cinsel yolla bulaşan, cinsel yolla belki de en sık bulaşan enfeksiyon kaynağıdır. HPV virüsü sebebiyle tiplere göre genital bölgede hem erkeklerde hem kadınlarda genital siğiller oluşmaktadır. Bizim konumuz daha çok kadınlar olduğu için kadınlarda da hem genital siğiller hem de HPV'nin tipine göre rahim ağzı hastalıkları meydana gelmektedir. Bu rahim ağzı hastalıkları basit bir askus, cin 1, cin 2 ve daha ağır durumlarda cin 3 ve rahim ağzı kanserine kadar gidebilmektedir. Bu yüzden de HPV virüsünün taranması kadınlarda önemlidir. Hiçbir şikayeti olmayan bir kadında bile her yıl en azından bir smear testi yapılmalı. Smear testinde HPV etkisi gözüken vakalarda da HPV taraması ve tiplemesi yapılmalıdır. Bazı kliniklerde smear yerine HPV taraması yapılarak HPV taraması temiz ise 4 yılda bir 5 yılda bir tarama önerilmektedir. Ancak ben kendi pratiğimde smear taramasını yılda bir kere yapılmasını her hastama önermekteyim. Smear taramasında bir problem çıkarsa HPV taramasını ve tiplemesinin yapılması daha doğru ve daha mantıklı olacağını düşünmekteyim. HPV taramasına göre HPV tipi pozitif çıkan hanımlarda ona göre kolposkopi, kolposkopi biyopsi veya ileri işlemleri planlamaktayım.